Şimdi dişlerime güzelce bugün ballı bir tane diş macunu süreceğim. Öncelikle bu ağzındaki suları çekecek. Bunu sen biliyorsun zaten. Tut bakalım güzelce. Aferin sana. Koy bakalım. Aferin. Evet. Bu benim ballı diş macunum. Bak. Çok eğlenceli. Gördün mü? Burada böyle güzel bir tane fırçası var. Bunu böyle güzelce bak karıştıralım. Tam sana bahsettiğim gibi ballı bir tane diş macunu. Evet. Önce bunu dişlerine sürebilmem için dişlerini kupkuru yapmam gerekiyor.
Falan
Sen ağzını kocaman açıyorsun fıstığım. Bunu bak kocaman açsan pamuk yerleştiriyorum ben senin ağzına. Sen biliyorsun. Aç tatlım, büyük aç ağzını. Bunu buradan artık hiç ayırmıyorsun. Bunu buraya güzelce değdir. Aferin sana. Aç bakalım kocaman. Evet, pamuklarımızı güzelce yerleştirelim. Büyük açar mısın ağzını? Aferin. Bunu güzelce tut bakalım. Hiç kapatmıyoruz ağzımızı. Hiç kapatmıyoruz. Güzelce diş rüzgarı sıkıyoruz. Hiç kapatmak yok. Aferin sana. Aferin sana. Aç bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Bunu böyle dişlerinin güzelce üzerine sürüyoruz. Aferin sana. Hı hı. Harikasın. Şimdi alalım, seni rahatsız etti. Evet. Bu tarafa da bu pamuktan yerleştirelim. Hı hı. Aç bakalım. Bak sen bu elindekini güzelce ağzına değdir. Hı hı. Yine dişine yine diş rüzgarı sıkıyorum ben. Tatlım, izin ver. Pamuk bak, sadece pamuk. Bunu da buraya güzelce değdir. Burada tut. Aferin sana. Değdir. Bunu. Aferin sana. Ama sen öyle yaparsan. Aferin sana. Aferin. Tamam, çok az kaldı. Çok az kaldı. Aferin sana. Değdirir misin elinde tuttuğun ağzını prensesim? Hı, aferin sana.
Ben Evet.
Aferin sana. Pamuklarımızı alalım. Hı hı. Evet. Şimdi üstteki dişlerine hemen bu diş macununu sürelim. Tamam mı?
Esra yeni bir tane versene. Nasıl uyuma uyuma. Aman bak.
Aferin sana. Şimdi yine pamuklarımızı yerleştirelim. Tamam. Hiç, hiç, hiç başını hiç öyle çok oynatma. Aç bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Tamam. Tamam, bak pamuk yerleştirdim. Şimdi dişimizi geri sıkıyoruz tekrar. Evet. Büyük açar mısın ağzını? Ağzını kocaman açık tut. Feyza'cığım kocaman açık tut. Harikasın. Harikasın. Aç bakalım. Büyük açar mısın? Aferin sana. Aferin sana. Evet, bir saniye. Bunu sen kapatma.
Alabilir miyim?
Aferin sana. Aç güzelim. Hı hı. Evet, böyle bütün dişlerin üzerine bu ballı diş macunundan güzelce sürelim. Aferin. Evet. Evet. Beyza'cığım bu macun bugünlük dişlerinin üzerinde kalacak. Eve gidince böyle çok aşırı sıcak, aşırı soğuk şeyler yemeyeceksin. Bir süre yemek yemeyeceksin. Sonrasında bugünlük dişlerini hiç fırçalamayacaksın. Ama yarın sabah uyandığında güzelce dişlerini fırçalayacaksın. Dişini fırçaladığında bu macun dişlerinden çıkmış olacak. Anlaştık mı? O zamana kadar dişlerini güzelce koruyacak. Ama sen de bundan sonra yine dişlerini çok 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 güzel fırçalamaya devam edeceksin. Anlaştık mı? Geçmiş olsun.